Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili koçlar, hanımlar, beyler. Hepiniz cemi cümleniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar, umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız bin şükür, bin bir şükür her halimize diyelim. Bakalım koç burçlarını Ekim ayında neler bekliyor? Yani hanımlar, beyler, aklen ve kalben sevdiğiniz kişinin hayatında neler oluyor? Sizin ile alakalı duygu düşünceleri nelerdir? Bekar olanlar evlilik olacak mı? Evli olanlar, yasak durum olanlar, imkansızlıklar. Şöyle bir bakalım. İlk etapta sizler de niyetinizi tutabilirsiniz kendinize göre. Aklen ve kalben her kimi düşünüyor iseniz o kişinin hayatında Ekim ayında neler olup bitecek? Şöyle bir kartlarımızı karıştıralım dediğimde bakın bunlar kendisi düşüverdi koçlar. Oo koçlar, aklen ve kalben sevdiğiniz kişinin hayatında böyle çok fazla bir karmaşa, çok fazla kargaşa var ve aklen ve kalben sevdiğiniz kişi böyle dedikodulara mı karıştı ya da bu kişinin adını mı dedikodulara karıştırdılar bilemiyorum. Entrikalar, dedikodular birazcık tırla gidecek gibi görünmekte. Sizin ile alakalı neler düşünüyor diye şöyle bir bakalım. Kolektif bir açılımdır. Uyanlar sizlerin, uymayanlar evrene iade olsun. Aranızda neler olup bitecek? Küsler barışacak mı? Bekarlar, evlilik var mı kalbinizdeki kişiyle? Bakın ilahi emir ve aşk. Evet. Bir de şöyle yapalım. Şu kartlardan da alalım. Ondan sonra erile soralım. Yüzleşmek, gurur, kararsızlık. Bakalım eril enerjiler, Koç burcu hanımları, aklınızdaki beyefendi, yasak durumlar da olabilir. Yasak aşklar, imkansızlıklar, eşiniz ya da düşündüğünüz kişi her kimse bu açılım yaparken aklınızdaki beyefendi sizin ile alakalı neler düşünüyor diyelim. Koç burcu hanımları. Evet.
Aklınızdaki beyefendi ne diyor biliyor musunuz hanımlar? İşime, gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım. Ama bu benim için artık kaçamayacağım bir anda olacak. Zamanını ben de bilmiyorum diyor. Yani zamanı belli değil ama seni arayacağım diyor. Bazılarınızın yasak aşkla ile alakalı konularınız gündemde olabilir. Bakın aklınızdaki kişinin hayatına baktığımızda bu kişinin hayatında bir yasak durum var. Bu kişi belki de siz olabilirsiniz. Bazılarınız için söylüyorum ama seni arayacağım diyen bir kartımız geldi. Seni asla bırakmayacağım diyor. Bakın çıktığımız bu yolda varlığın ilerlememe yardım eder. Elimi bırakırsan tökezlerim ve dağılabilirim. Elimi bırakma, seni asla bırakmayacağım diyen bir kişi burada görülmekte. Çok şükür diyor, beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan Rabbime gönül şükrüyle secde ederim diyor. Hakikaten böyle sizi ruh eşi ve ikiz alevi gibi görüyor ve bunun için yaratana şükür ediyor diyebilirim. İster aklınızdaki kişi kocanız olsun, isterse yasak aşk olsun. Çünkü aklen ve kalben sevdiğiniz kişinin hayatında bir yasak aşk olabilir. Bu siz de olabilirsiniz, başkası da, orasını bilemeyeceğim. Özel bir açılım gerekiyor onun için. Bakalım şimdi Koç burcu beyleri, dişiller ne söylemek ister? Aklınızdaki hanımefendiden size nasıl bir mesaj gelecek? Şu iki tane mi geldi? Kaç tane geldi? Aa! <laughs> Koç burcu beyleri ya, ne yaptınız? Aklınızdaki hanımefendi size güvenmiyor. Saklanmış kartlar da var. Bilmem anlatabiliyor muyum diyor aklınızdaki hanımefendi, Koç beyleri. Söylemlerimi gurur meselesi yapıp hatalarını görmemeyi seçtiğinde seninle konuşmak imkansızlaşıyor diyor. Şöyle koyalım. Biiznillah benim için en güzelini, benim en yüksek hayrıma yaratan Rabbime şükürler olsun diyor aklınızdaki hanımefendi. Sana güvenmiyorum diyor. Bazılarınızın aklındaki hanımefendi de geceler boyunca nerede olduğunu ve ne yaptığını düşünmekten gözüme uyku girmiyor. Yani ne haltlar karıştırıyorsun sen ey Koç Bey diyor. Senin ne haltlar karıştığını düşünmekten yani kafam allak bullak oldu diyen bir kart cinsiniz var. Bir güven probleminiz var. Tanrıça, dişil enerjim aşka kavuşunca ilahlaşır diyor. Bakın. İnşallah aklınızdaki hanımlardan bu şekilde mesajlar var. Bazılarınıza hakikaten şükürler olsun diyen birileri görünüyor. Evet, aklen ve kalben sevdiğiniz kişinin hayatında Ekim ayında neler olacak dediğimde bu kişinin hayatında bir takım entrikalar, oyun içinde oyunlar, kendi de dahil olmuş olabilir ya da bir grup eğer ki birileri hakkında olmaması gereken lüzumsuz muhalefetlere girdilerse bunun ile alakalı artık bir mahkeme mi olacak, mahkemelik bir durum mu olacak? Yani böyle her kim haklıysa karşı taraf ya da siz, yani aklınızdaki kişi ilahi adalet yerini bulacak diyebiliriz. Aklen ve kalben düşündüğünüz kişi hayat amacına ulaşacak. Hayatında ilk sıraya neyi koydu ise, hedefi her ne ise bu hedefine ulaşacak olarak görülmekte. Bekar olanlar eğer bu kişinin aklında da siz varsanız dünya evine beraber girecek olarak görünüyorsunuz. Bu kişinin çok fazla sorumlulukları var. Bazılarınızın aklındaki kişinin hayatında böyle nasıl diyeyim, Boğa burcundan, Başak ya da Oğlak burcundan bir hanımefendi olabilir. Eğer yasak durumlar varsa, yasak durumlar yoksa da böyle bir kişiyle, eğer sizler platonikseniz aklınızdaki kişiyle elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Diyorum ya, bu düşündüğünüz kişi her kimse bunun hayatında bir yasak aşk var. Bu yasak aşk sizler de olabilirsiniz, başka birisi de olabilir. Bay ya da bayansınız fark etmiyor. Eğer sizlerseniz dikkatli olmanızda fayda var diyor. Birazcık skandal durumlar mahal verebilir. Yani yasak aşklar, üçlü ilişkiler ortaya çıkabilir. Tut elimi asla bırakma diyen de zaten burada bir kişi vardı. Yani sizden asla vazgeçmeyen kişi de burada görülmekte. Aklınızdaki kişinin birazcık enerji düşüklüğü olabilir. Bu enerjiyi toparlayacak. Siz ile alakalı arasındaki açtığımız kartlara gelecek olursak size karşı yapmış olduğu haksızlığın, böyle ya da nasıl diyeyim arkanızda duramamanın, yani bir takım olumsuzlukların farkına varacak, kale gibi arkanızda duracak olarak görülmekte. Artık mantıklı kararlar verecek. Bekarsanız evlilik yolunda elle tutulur, gözle görülür bir ilişkiye hazır olun diyor kartlarımız. Dediğim gibi tehlikeli bir gönül ilişkisiyle alakalı muhalefet içerisinde olduğunuz durumlar olabilir. Bazılarınız da her şeyi böyle gömüp üzerini kapatıp bazı lafları sevdiğiniz için ya da bildiklerinizi kulak arkası edebilirsiniz. Hayata sıfırdan başlayacak olarak görünüyorsunuz. Ya da sizlerin hayatında eğer bir yasak durum var ise, yani mesela Koç burcuna Koç burcu da olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi de Koç olabilir. Fark etmiyor. Aklınızdaki kişinin hayatında zaten bir yasak aşk var. Bu aklınızdaki kişinin hayatındaki yasak durum siz de olabilirsiniz ama ona gene gelelim. Eğer ki sizin de yasak durumlarınız var ise, bunu partneriniz öğrendi ise, evli olanlar için söylüyorum. Çok sevdiği için kulak arkası edebilir ve yeniden yeni başlangıçlarınız gündem olacak gibi görünüyor. İlahi emir diyor. Bu kişiyle kesinlikle yeni başlangıçlarınız var.
Size aşık mı aşık ama etrafınızda bu ilişkiyi istemeyen birileri olabilir. Bunlara karşı bir savaş açacak gibi görünüyor. Her kimi düşünüyor iseniz bir yüzleşmeden korkuyor olabilir. Bakın aklınızdaki kişi bir yüzleşmeden korkuyor olabilir. Ya da bir grup kesim ile yaptığı bir muhalefet var ise o konu üzerinden dallanıp budaklanıp başka başka konular, bambaşka akla hayale gelmeyen konularda meydana çıkabilir. Bu yüzden büyük bir yüzleşmede olacak gibi görünüyor. Yani böyle artık gururu, egoyu bir kenara bırakacak, kararsızlıkları son bulacak. Bu kişiden böyle size olumsuz duygularından vazgeçme enerjisinde olup bir adım gelecek. Yani yoksa senin benden vazgeçtiğine, artık böyle vazgeçeceğine eminim. Kendimi düzeltmezsem, elle tutulur gözle görülür bir şekilde sana gelmezsem benden vazgeçme enerjinde olacağına eminim diyor. Bir öfke patlaması söz konusu olabilir Ekim ayında. Ama en sonunda öyle ya da böyle nasıl diyeyim, ben seni hiç kimseyle paylaşmak istemiyorum diyen kimse paylaşmak istemez ama bakın aklınızdaki birisi görülmekte. Huzuru ve mutluluğu bulacak olarak görünüyorsunuz. Umarım öyle olur. Her şey gönlünüzce olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.